Herkese selamlar. Dijital Nexus kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Flash ile hemen gösteriyorum. Flash ile bilgisayarıma format nasıl atılır? Bunu en çok Instagram'dan ve TikTok'tan bana sordunuz. Ben de bununla ilgili bir tane video çekmek istedim arkadaşlar. Hemen yeni bir tane bilgisayar buldum ve şimdi size Flash ile birlikte format nasıl atılır onu göstereceğim dostlar. Hazırsanız Dijital Nexus 101 Flash ile format atma başlıyor. Evet dostlar, ilk önce yapmamız gereken, şu an ekranda bir şey görmüyorsunuz. Çünkü tüm verileri buraya aktardım. Bir tane harici hard disk buldum. Kullanıcının bilgisayarında ortalama 500 GB'lık bir veri vardı. Bu verilerin hepsini buradaki hard diske transfer ettim. Şimdi burada bir tane flash'ımız var ve 8 GB, minimum 8 GB olması gerekiyor. Bendeki 16 fark etmez. Minimum 8 GB'lık bir flash'a dostlar Windows 10 yükleme aracını indirmeniz lazım. Bunu da indirip buraya flash'ı nasıl yazacağınızı bilmiyorsanız bununla ilgili Instagram'a bir tane video paylaştım. Dijital Nexus 101 yazarak Instagram'da bana ulaşabilirsiniz. Oradan da sorularınızı iletebilirsiniz dostlar. Flash'ın içerisine Windows 10 yazma aracını yükledim dostlar. Şimdi hemen bunu buraya takıyorum. Flash bölümüne takıyorum. Ekranıma bir şey gelecek. Evet, gördüğünüz gibi burada flash'ımın içerisindeki Windows 10 yükleme aracı yer alıyor dostlar. Burada setup'ımız yer alıyor. Tabii ki bunu buradan çift tıklayarak çalıştırıp yüklemeyeceğiz. Yapmamız gereken tüm dosyalarımızı silmek olacak. Tabii bunu format esnasında sileceğiz. O yüzden her ihtimale karşı ne olursa olsun flash'ınızı, yani hard diskinize her yedeğinizi aldığınıza emin olun. Çünkü her şeyiniz silinecektir dostlar. Şimdi buradan başlat menüsüne basıyorum ve yeniden başlat diyorum. Şuradan basit bir şekilde yeniden başlat tuşuna bastım. Tamam diyorum. Bakın gördüğünüz gibi bilgisayar bir sürü hata veriyor. Ben burada F2 tuşu, yani Lenovo olduğu için F2 tuşu, siz şu an ekranda hangi tuş sizin bilgisayarınızda BIOS ekranına geçecek onu görüyorsunuz dostlar. Burada ben F2 tuşuna basıyorum. Bilgisayarım yeniden başlatılıyor. Hala yeniden başlatılıyor. Çok ağır bir bilgisayar. O yüzden biraz fazla basacağım ekranım gelene kadar. Evet dostlar, az önce çok iyi bir sorunla karşılaştık. Onu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada flaşınızın takılı olduğundan emin olun ve bilgisayarınızın Lenovo yazısını ya da bilgisayarınızın markasının ismini gördükten sonra hemen basmaya başlayın tuşlara. Şöyle ki ben normal şartlarda buradaki F tuşlarıyla kombinasyon yapmadan direkt olarak girmeye çalışıyordum BIOS ekranına. Ancak şu var ki az önce IT'ci arkadaşım beni uyardı ve dedi ki sadece F2 tuşu olmayabilir. Buradaki görmüş olduğunuz FN tuşuyla da kombinasyon yapılmış olabilir. Tabii ki bu bilgisayarınızın marka modeline göre de değişiklik gösterebiliyor dostlar. Eğer ki buradaki F2 tuşlarını ya da F10 tuşlarını kullandınız ve BIOS ekrana giremediyseniz buradaki FN tuşuyla basarak F2 ya da ekrandaki görmüş olduğunuz tuş kombinasyonlarını kullanın derim. Şimdi elimi FN tuşuna basılı tutarak F2'ye basıyorum. Bizi BIOS ekranına atacak.
Bu adımları atlamadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü anlık olarak sorunlarla karşılaşabiliyorum ve bu sorunları da aynı zamanda size çözüm olarak sunuyorum dostlar. Format atarken başınıza bir sürü sorun gelebilir. Yani bir sürü sorunla uğraşabilirsiniz. Mesela şu an olduğu gibi FN tuşuyla F2 tuşunu kombinasyonla yaparak kullanmaya başladım. Ancak hala bizi BIOS ekranına atmadı ve çok büyük ihtimal şu an Windows oturum açacak normal bir şekilde. Ama biz ne yapıyoruz? Hemen elimizi tekrardan buradaki başlat tuşuna basılı tutuyorum elimi ve bilgisayarımı shutdown yaparak kapatıyorum dostlar. Tekrardan bilgisayarımı power tuşuna basıyorum ve açıyorum. Elimi F2 ve FN tuşuyla kombinasyon yaparak kullanmaya başladım. Bilgisayarım açılıyor. Birazdan logosunu göreceğiz ve arkasından BIOS ekranına geçeceğiz dostlar. Evet, yine aynı sorun ekrana geldi. Yani bilgisayarım otomatik olarak kendine başladı. Demek oluyor ki biz FN ve F2 tuş kombinasyonlarını daha hızlı yapmamız lazım ya da doğru yerde yapmamız lazım. Bu bir sorun arkadaşlar. Başladı ve F2 tuşuna elimi FN tuşuyla basılı tutarak gördüğünüz gibi geldi. Demek ki neymiş? Doğru yerde doğru zamanda basmak gerekiyormuş FN tuşuna. Ben biraz önce biraz erken bastığım için büyük ihtimal FN tuşunun işlevini almadı. F2'ye bastığım için de otomatik olarak bizi bir sonraki ekrana, oturum açma ekranına attı. Her neyse. Şimdi gelelim. Öncelikle buradaki flaşınızın, yani içerisinde Windows olan flaşınızın takılı olduğuna emin olun. Şuradaki görmüş olduğunuz yukarıdaki menüler içerisinde gezineceğim. Bunun için klavyemdeki sağ sol ok tuşlarını kullanıyorum. Geliyorum sondaki menüye, boot menüsüne. Buradakinin UEFI olduğuna emin olun dostlar. Farklı bir seçenek de çıkabilir sizde. UEFI olduğuna emin olun ve buradaki başlangıç menüler içerisinden Windows Boot Manager, bizim normal bilgisayarımızın açıldığı ekran. İkinci ekranda EFI USB device diyor. Yani SanDisk'imiz. Burada SanDisk'imizi gördü. Eğer burada bunu görmüyorsa flash'ınızı çıkartın ve tekrardan BIOS ekranına girin dostlar. Şimdi bunu yukarı taşıyacağım. Bunu yukarı nasıl taşırım? Hemen buradaki gördüğünüz gibi select item'lar var ya da FN F5 kombinasyonu ya da FN F6 kombinasyonu. Elimi buradaki FN tuşuna basılı tutuyorum. Buradaki F5 nerede? Burada. Biz nereye basacağız? Bunu yukarı taşıyacağız. O yüzden F6'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi USB device'ım artık birinci sıraya geldi. Şuradaki yardım menüsünü okuyarak sizde farklı olabilir. Buna dikkat edin. Yardım menüsünde okuyarak buradaki seçenekleri yukarı aşağı taşıyabilirsiniz. Benim kendi Acer bilgisayarımda sadece artı eksi tuşlarıyla da yukarı taşıyabiliyordum. Burada da farklı bir işlem söz konusu. Şimdi bunu yukarı taşıdıktan sonra dostlar burada Save and Exit diyor. Yani Fn artı F10 diyor. Hemen şöyle FN tuşuyla F10 tuşuna basıyorum. Diyor ki değişiklikleri kaydedip ve çıkmak istiyor musun diyor. Evet diyorum. Artık bilgisayarımın format süreci başlıyor dostlar. Evet, bilgisayarın yeniden açılmasını bekliyorum. Bilgisayar çok ağır bir bilgisayar. Yani çok yavaş çalışıyor. İçerisinde hard disk var çok büyük ihtimal.
Dediğim gibi öncelikle yapmanız gereken kesinlikle bilgilerinizi, verilerinizi farklı bir harici hard diske almanız olacaktır dostlar. Aksi takdirde az önceki göstereceğim adımlardan sonra tüm verileriniz kaybolacaktır, silinecektir. Tabii bunu silmek istemiyorsanız ve harici bir hard diskiniz yoksa da farklı bir sürücüyle de bilgisayarın içerisinde farklı bir sürücü oluşturup bu sürücü içerisinde yedeklerinizi de alabilirsiniz. Bu farklı bir sürücü oluşturma videosunu ben YouTube videomda olarak paylaştım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Sadece o bölümü silmeyiz. Az sonra göstereceğim. Sadece o bölüme dokunmayız. Sadece C diskini biçimlendiririz. Bizim D diskinde herhangi bir sıkıntımız olmaz. Evet, şimdi geldi mavi ekranımız. Burada diyor ki bilgisayarın diyor dili ne olsun, ülkesi ne olsun, Türkçe Q olsun diyorum. Buradaki herhangi bir şeyi değiştirmiyorum ve ileri tuşuna basıyorum. Şimdi yükle diyor. Şimdi yükleye basıyorum ve kurulum başlıyor dostlar. Bu kurulumun tamamen hepsini şuradaki görmüş olduğunuz flash içerisinde yapıyor. O yüzden bilgisayarınız yavaş çalışabilir. Yani veri yollarından kaynaklı olarak bilgisayar zaten hali hazırda çok yavaş. Bu işlem biraz yavaş sürebilir dostlar. Benim bilgisayarımda SSD olduğu için ortalama 35 saniyede falan bir format işlemi sürüyor. Açıkçası bunda bakalım kaç dakika sürecek. Buradaki lisans sözleşmesini kabul etmek zorundasınız. Aşağıdaki tiki işaretliyorum ve sonrakine basıyorum. Şimdi burada yükselt ve özel seçenekleri çıktı. Gelişmiş seçeneği yani özel seçeneğine basıyorum. Alttakini seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi birçok şey var. Diskin bölümlendirilmesi var. Bunların hepsini teker teker sileceğiz dostlar. Şuradan en baştan başlıyorum. Yukarıdakini seçiyorum ve buradaki bölümü siliyorum. Sil tuşuna basıyorum. Diyor ki burası silinecek. Emin misin? Tamam diyorum. Şimdi burada bir tane ayrılmamış alan oldu dostlar. Şimdi bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 diye devam ediyor. Buradaki görmüş olduğunuz Lenovo bölümü bizim D diski olarak düşünebilirsiniz. Yani ayrılmış farklı bir alan olarak düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, siz de bilgisayarınızda farklı bir tane sürücü oluşturup, ki bunu YouTube videomdan izleyebilirsiniz. Farklı bir tane sürücü oluşturup tüm verilerinizi buradaki D diskine depolayabilirsiniz. Burayı da silmezseniz eğer ki verilerinizde bir sıkıntı olmaz. Bizim buradaki bölüm 2 zaten Windows 273 GB'lık bir alan. Biz burada hepsini sileceğiz. C, D fark etmez. Hangi sürücüler varsa hepsini ortadan kaldıracağız. Hemen bunu da siliyorum. Buradaki ayrılmamış alanı silemezsiniz. Çünkü ayrılmamış bir alan söz konusu. Yani olmayan bir alanı nasıl sileceksiniz? O yüzden buradakine dokunmuyorum. Şuradaki alttakini Windows'a geliyorum ve tekrardan bunu da sil diyorum. Şuradaki D olarak ayrılmış özel alanı seçiyorum. Sil diyorum. Buradaki tüm bölümleri sileceğiz dostlar. Ben size şimdi iki tane bölüm oluşturacağım. Aynı zamanda hepsini siliyorum. Devam ediyorum. Lenovo Part diyor. Bunlar kurtarma ekranı vesaire. Şimdi buradaki kalan son bölümde, OM bölümünde siliyorum. Bu bilgisayar çok çok büyük ihtimal alındığı günden itibaren hiç formatlanmamış gibi geliyor bana. Şimdi burada bir sürü alan vardı başlarken. Burada sadece bir tane ayrılmamış alan kaldı. Bu ayrılmamış alanı biz buradan yeni diyoruz ve Yeni dedikten sonra hiçbir şey değiştirmeyebilirsiniz isterseniz. İsterseniz de bunun yarısını C, yarısını D yapabilirsiniz. Ama ben hiçbir şey değiştirme diyorum ve uygula diyorum. Diyor ki Windows'un tüm özelliklerinin doğru çalışmasını sağlamak için sistem dosyaları ek bölüm olarak oluşturulabilir. Yani birkaç tane farklı part bölümü oluşturacak. İşte 100 MB'lık, 300 MB'lık gibi. Hemen bekliyorum. Şurada şöyle yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi 3 farklı bölüm oluştu. Bölüm 1 100 MB'lık sistem dosyasını içeriyor. Yani bilgisayarınızın başlatılmasını sağlıyor. Bölüm 2 MSR ayrılmış bir bölüm. 16 MB'lık yine Windows içerisinde kendi bir dosyalarını oraya ekliyor. Bölüm 3'te bizim birinci yani C diskimiz, ana diskimiz. Şimdi bölüm 3'ün seçili olduğundan emin olarak sizde bölüm 2 de olabilir falan. Burada gigabyte'ı en yüksek olan 931 GB'lık bir birinci bölüm oluştu dostlar. Bunu seçtikten sonra, emin olduktan sonra buradan şuradan aşağıdan ileriye basıyorum. Evet, format işlemimiz artık başlamış durumda. Tüm işlemleri şöyle biraz geriye gidelim. Tüm işlemleri buradaki flash aracılığıyla yapıyor. Bilginiz olsun. Eğer bilgisayarınızda SSD takılıysa bu işlem ortalama olarak 2 dakika falan sürecek. Eğer hard disk takılıysa da bilgisayarınızda bir yavaşlık söz konusu olduğu için de biraz geç sürecektir dostlar. Format işlemi bittikten sonra videomuza devam edebiliriz. Bu arada bu işlem bittikten sonra tamamlanıyor diyecek ve yeniden başlatılacak. O sırada flash'ınızı çıkarmanız lazım yeniden başlama işleminde. Ben son aşamaya geldiği zaman tekrardan videoyu aktif hale getireceğim. Şu anlık kapatıyorum. Şimdi dostlar az önce BIOS ekranında biz flash'la başlatılmasını söylemiştik. Yani birincil olarak başlatılan Windows'un kendisi değil flash olmasını söylemiştik. Şu işlem bittikten sonra, şu an biraz ekran ışığını kısayım. Şu işlem bittikten sonra, yani güncelleştirmeler yükleniyor ve tamamlanıyor bölümüne geldikten sonra diyecek ki bilgisayarınız 10 saniye sonra tekrardan başlatılacak diyecek otomatik olarak. Siz o mesajı gördükten sonra buradaki flash'ı çekip almanız gerekiyor. Çünkü çekip almazsanız Windows tekrardan sizi bu ekrana atabilir. Yani tekrardan bir format ekranına atabilir. İkinci bir format atmış olursunuz bu sefer de. Bu biraz sıkıntı bir durum. Bu işlem devam ederken eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Windows'la yaşadığınız problemleri yorum bölümüne yazarsanız bir sonraki videonun konusu da sizin bu sorununuz olabilir. Hem siz hem de başkaları bu videolardan da faydalanabilir. O yüzden kesinlikle abone olun, zili açın ve sorunlarınızı da yorum bölümüne yazın dostlar. Ben tamamen 101 yani temel bazda hiçbir bilgisayar kullanmayı bilmeyen birisi için nasıl format atılır ya da bilgisayar sorunları nasıl giderilir onları size adım adım göstermeye çalışıyorum. O yüzden bana destekleriniz çok önemli dostlar. Evet, son olarak %2'lik bir kısmımız kaldı. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde ilerliyor şimdi. Güncelleştirmeleri yüklüyor ve son adımımız tamamlanıyor adımına geçecek şimdi. Daha sonra bilgisayar otomatik olarak yeniden başlayacak.
Evet, Windows 8 saniye içerisinde yeniden başlatılacak diyor. Şimdi yeniden başlat butonuna basabilirsiniz ki zaten süre geçti. Evet, ben buradaki flash'ı çıkartıyorum şimdi dostlar. Çünkü artık flash'la bir işimiz kalmadı. Windows'umuz yüklendi. Şimdi Windows'un diğer adımları olan başlangıç ayarlama, belli prosedürleri kabul etme gibi aşamalara geçeceğiz dostlar. Eğer bu arada bilgisayarınızın yavaş olduğunu düşünüyorsanız, yani bu kadar ağır bir bilgisayar olduğunu düşünüyorsanız sizin yapmanız gereken bir tane SSD almak ve bilgisayarcıya gidip bu SSD'yi taktırmak olacaktır. Tabii öncelikle bilgisayarınız SSD'yi destekliyor mu ya da SSD modülü girişi var mı bunu öğrenmek. Bununla ilgili de isterseniz bir tane video çekebilirim. Tabii Instagram olur, kısa bir video olur bu. Nasıl bulacağınızı, yani bunu nasıl öğreneceğinizi bulmanın çok kolay bir yöntemi var. Onu gösterebilirim dostlar. Bunun için de yorum yapmanız yeterli. Hem bana da yeni içerik çıkmış olur hem de sizin sorununuz ortadan kalkmış olur. Alacağınız SSD'yi internetten alın. Bilgisayarcıdan almayın. Çünkü bilgisayarcıdaki genellikle yavaş ya da orta düzey bir SSD size kakalamaya çalışabilirler tabiri caizse. Siz internetten yüksek hızlı ortalama 4-5 bin liraya, ki ben 2 TB'lık bir SSD'yi 4500'e falan almıştım. Bu SSD 7000 okuma 7000 yazma hızı gayet hızlı. Dediğim gibi 15 saniyede, 20 saniyede, 30 saniyede her neyse duruma göre bir format işlemi oluyor. Yani tüm süreci 30 saniyede falan bitirebiliyorum açıkçası. Hayatınızdan büyük bir kazanç sağlar. Flash çıkardığımız için herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi Windows'umuz normal bir şekilde başlıyor. Ön hazırlıkları yapıyor. Birazdan bizlere işte dil, ülke, klavye seçimi, parola seçimi gibi bir sürü seçenek sunacak. Bunları da paylaşmak istedim sizinle. Eğer bu flash çekmezseniz ne olur? Onu da anlatayım. Hazır bu yükleme esnasında genel bilgi olarak aklınızda kalsın. Flash çekmezseniz dostlar, bilgisayar tekrardan flash'tan başlamak için ayarlandığı için direkt flash açacak ve flash'ın içerisinde format olduğu için yaptığınız işlemi tekrar tekrar yapmanıza neden olacak dostlar. Son tamamlanıyor adımından sonra ve bilgisayarınızı yeniden başlatılıyor adımından sonra flash'ınızı çekmeniz sizin yararınıza olacak diyorum ve hazırlanıyor ekranda hala bekliyoruz. Bu arada yani bilmiyorum sizde de yaşanıyor mu? Bu videoyu ben ikinci defa çekiyorum. iPhone'da çekiyorum 14 Pro ile. Ancak böyle az önceki gördüğünüz gibi odaklama problemi oluyor ya da farklı şekilde odağı farklı yere kayıyor. Ne kadar odağı şey yapsam da, AF'yi kilitli yapsam da yine de bu problem yaşanıyor. Belki kamera ayarlarından falan diye düşünüyorum. Tam olarak bilmiyorum. Bu konuda eğer bilginiz varsa bunu da yorum bölümüne yazın ki ben de bu konudaki eksiğimi kapatayım arkadaşlar. Çünkü ikinci defa oluyor bu video ve ilk defa çektim. Her şey çok güzel diye düşünürken bir baktım video çöp olmuş, çok karanlık olmuş vesaire vesaire. Hiçbir adım atlamıyorum özellikle. Sizin de çok fazla zamanınızı almak istemiyorum açıkçası. Dediğim gibi bilgisayarın yavaşlığı burada belli oluyor işte. Şu an mesela hazırlanıyor ekranda, yavaşlığı ne kadar yavaş olduğu burada belli oluyor dostlar. O bekleme adımından geçti. Şimdi yeni bir tane bekleme adımına geçtik dostlar.
Evet, çok şükür şu ekrana ulaşabildik dostlar. Burada bölgeyle başlayalım. Bu doğru mu diyor. Türkiye'desiniz diyor. Doğru mu diyor. Evet, Türkiye'deyim diyorum. Evet tuşuna basıyorum ve bir sonraki adım olan temel bilgiler, yani klavye düzenine geçmek istiyor. Diyor ki Türkçe Q mu kullanmak istiyorsun, yoksa Türkçe F mi, yoksa farklı bir dil mi? Ben Türkçe Q seçiyorum. Evet diyorum. Farklı bir ikinci klavye düzeni eklemek ister misin diyor. Ben atla diyorum. İsterseniz buradan farklı bir düzen de ekleyebilirsiniz. Temel bilgilerden sonra A butonuna geliyor. Hemen sizi bir ağa bağlayalım diyor. Buradaki ağlardan birisine bağlanabilirsiniz. Ben kesinlikle bağlanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü güncellemeleri yapması çok ama çok önemli. Yani Windows'un doğru yüklenebilmesi için ve belirli temel güncelleştirmeler var. Onları yüklemesi için bir ağa bağlanmanız gerekiyor dostlar. Ben burada hemen ağa bağlanıyorum ve videoya devam ediyorum. Evet, şifremizi parolamızı girdikten sonra sonraki diyorum. Ağa bağlandıktan sonra burada yapılacak bir iki kurulum var. Ağa bağlandığınız için bu kurulumu yapıyor. Eğer bağlanmazsanız otomatik olarak bu kurulumları atlıyor. Daha sonra bu işlemi yapmaya çalışıyor. Siz bir internete bağlandığınızda siz rahatınıza bakın diyor. Okey, o zaman ben de rahatıma bakıyorum. Yani bu işlemde beklememiz gerektiği için videoyu burada kesiyorum ve devam edeceğim birazdan. Hatta hiç kapatmayayım. Şöyle tutayım. Bir şey olmaz. Sizin için değer buna. Cihazımızı kapatmıyoruz. Prizden çekmiyoruz. Ve evet, şundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle ama özellikle bilgisayarınız şarja bağlı olsun dostlar. Tabii bu işlem işlemlerinizi biraz daha hızlandırır. Yani pil performansından, Windows'un pil performansından daha da iyidir. Eğer şarja takılı değilse bilgisayarınız, işlemler daha yavaş sürebilir ve oldu ki yarıda kesildi diyelim. Bu tabii donanıma da zarar verir. Alternatif olarak düşünüyorum şu an. İşlemler yarıda kesildiği için bu işlemleri tekrar tekrar baştan yapabilirsiniz. Ya da BIOS ekranı açılmayabilir. Çok farklı sonuçlar doğurabilir. O yüzden mümkün mertebe bilgisayarınız şarja takılı olsun. Bunu uyarısını yapayım. Format atıldıktan sonra, yani Windows'un masa üstüne döndükten sonraki halinde herhangi bir program yüklemeyi vesaire konuşmayacağım. Çünkü video oldukça uzun sürüyor zaten. O yüzden bunu farklı bir video konusu olarak yapabilirim isterseniz. Bununla ilgili de yorum bölümüne yazmanız yeterli. Windows kurulum yapıldıktan sonra yapılması gereken ilk işlemler, atıyorum işte ilk 10 işlem nedir? Bu tarz bir video çekebilirim. Tabii ki bu tamamen sizin isteklerinize göre şekillenecek dostlar. Burada diyor ki eğer bir Microsoft hesabınız varsa diyor, onunla devam edebilirsiniz diyor. Evet, mevcut bir yani bu bilgisayarın sahibinin Hotmail hesabını bilmediğim için ben buradan hesap oluştur dedim. Yeni bir tane e-posta adresi alın diyorum. Varsa mevcut bir hesabınız, o hesapla da giriş yapabilirsiniz. Evet, boş bir hesap oluşturdum dostlar. Burada şunu paylaşmak istiyorum. Yani bu adımı atlamak istemedim. Size göstermek istedim. Doğum tarihinizi seçerken, hesap oluştururken doğum tarihinizi girmenizi istiyor. Gerçeğe girmeyebilirsiniz. Burası çok çok ama çok önemli değil. 18 yaşından büyük olarak seçmeniz sizin için faydalı. Çünkü yarın iki gün sonra bir şey yaparken size demesin ki sonrasında yaşınız küçük, o yüzden Şu an aynı zamanda arka tarafta güncelleştirmeleri kendisi yapıyor. O yüzden ekran arada bir gidip geliyor. Mesela bunları seçtikten sonra şuradaki ok butonuna bastım. Türkiye ve doğum tarihi diyorum. Salladım. Telefon numarası diyor. Burada alternatif bir e-posta adresi falan ekleyin diyor. Mecbur eklemek zorundayız galiba. Normal şartlarda tabi burada çıkmadı. Belki de ben atladım, bilmiyorum videoyu çekerken. Standart bir hesap, yani Microsoft hesabıyla oturum aç değil de yerel bir kullanıcıyla oturum aç diye bir seçenek olması lazımdı. Belki videoyu çekerken ben atlamış olabilirim. Onu da seçerek bu adımların komplesini daha sonrasında ekleyebilirsiniz. Hemen ben şu alternatif e-postayı da ekliyorum ve videomuza devam edelim. Evet, o adımı da atladıktan sonra şimdi bir sonraki adım için, yani hesabın oluşturması için son birkaç adım kaldı. Onları da hemen geçelim birlikte. PIN kodu oluşturmak istiyor musunuz diyor. Evet diyorum. Daha kolay oturum açmamızı sağlar. PIN kodu oluştur diyorum. Zaten PIN kodu genellikle 4 ya da 6 haneli rakamlardan oluşuyor. Biz 4 haneli oluşturalım. Hemen 4 haneli bir sayı salladım şöyle. Zaten müşterim istediği zaman bunu değiştirebilir. Kullanıcı istediği zaman bunu değiştirebilir. Nasıl değiştireceğinize yönelik de ben zaten YouTube'da bir video çektim. Bunu da izleyebilirsiniz. Bu hafta sonu yayında büyük ihtimal. Diyor ki her zaman son atma göz verilerine erişin diyor. Kabul et. Şimdi değil diyorum. Bunu kabul edip etmemek sizin elinizde tamamen. Diyor ki bunları kabul eder misin diyor. Evet, kabul ediyorum diyorum. Çünkü kabul etmeme gibi bir lüksüm yok orada. Ne için kullanacaksınız diyor bilgisayarınız diyor. Eğlence ve işte aile için atlayabilirsiniz. Ben atla dedim. Yani çok da önemli değil açıkçası. Burada Android telefonunuzu bilgisayarınıza bağlamak ister misiniz diyor. Microsoft'un sunmuş olduğu bir uygulama var. Onunla bağlantı kurabilirsiniz. Hayır diyorum. Teşekkürler. Sol taraftan bunu seçtim. Hizmetlerde tamamen sizin istek ve arzularınıza göre şekillendirebilirsiniz. Daha sonra bunları açıp ya da tekrardan kapatabilirsiniz dostlar. Bilginiz olsun. Eğer diyor ki Microsoft 365 almak isterseniz diyor. Hayır diyorum. Yine oyunlardan kullanmak ister misiniz diyor. PC Game Pass diye bir şey var Microsoft'un. Bunu kullanmak ister misiniz? Hayır, teşekkürler diyorum. Ya burada tamamen satış ve pazarlama ile ilgili bizlere seçenekler sunuyor dostlar. Evet, bilgisayarımız kurulumu tamamladı. Artık yepyeni bir Windows'u hazırlamış olduk dostlar. Videomuz buraya kadardı. Eğer bu videoyu baştan sona izlediyseniz yorumlarınızı belirtin lütfen yorum bölümüne. Sizin Windows format atarken herhangi bir sıkıntıyla karşılaştı mı ya da herhangi bir sorun verdi mi, hata verdi mi ekranda, onları yazarsanız hem daha fazla kişiye yardımcı olmuş olursunuz. Belki çözümlerini buluruz ve size de bu konuda destek olmuş olurum dostlar. Birkaç dakika bazı işlemler yapılacak. Oturum açtıktan sonra başlat menüsüne güncelleştirmeler yazın bu arada ve güncelleştirmeleri denetle, tüm güncelleştirmeleri kur seçeneğini kurduktan sonra artık bilgisayarınız sorunsuz bir şekilde çalışabilir. Sonrasında işte ekran kartı, gerekli driverlar vesaire vesaire bunları da kurabilirsiniz. Bununla ilgili dediğim gibi eğer isterseniz Yeni bir tane video yapabilirim. Tabii bu tamamen sizin isteğinize göre şekillenecek. Yoksa farklı fikirler var aklımda. Onu da bu kanalımda, yani Dijital Nexus kanalında sizlerle paylaşacağım dostlar. Sesim kısılmaya başladı artık anlat anlat. Benden bugünlük bu kadar da. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı unutmayın. Dijital Nexus dediğim gibi teknolojide daima yanınızda olmaya devam edecek. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalımla ilgili eğer görüşleriniz varsa, fikirleriniz varsa bunları bana Instagram'dan ulaştırmayı unutmayın dostlar. İşte şunu da çeksen iyi olur, bunu da çeksen iyi olur ya da bu konuda yardımcı olur musun tarzında. Çünkü birçok mesaj alıyorum. Bu benim hoşuma gidiyor ve bir sonraki videoların konusu da açıkçası sizin videonuz oluyor. Yani sizin bu sorununuz oluyor. Evet, videomuz dediğim gibi buraya kadardı ve kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki Windows'un sorunlarını gidermede görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın.